Leman özdeş iki tane 10 santimlik ve bir tane de 20 santimlik cetveli vardır diyor. Leman kalemin boyunu 10 santimetrelik ve 20 santimetrelik cetvellerle ölçtüğünde aşağıdaki gibi olmuştur. İki cetvelde sağdan soldan bırakılan boşluklar eşittir ve iki cetvelde kalem 6 santim, ikinci cetvelde 5,6 santim olarak ölçülmüştür. Şimdi gençler ben buradaki bir boşluğa A dersem buradaki bir boşluk da A olmaz mı? Eşitmiş zaten. Ben buradaki bir boşluğa B diyeyim. Buradaki de B olsun. Tamam mı gençler? O zaman ben kalem için şunu söyleyebilir miyim? A artı 6 eşittir ne olacak? B artı 5,6 olmayacak mı? Aynen öyle. Gençler bu tarz sorularda korkmayın. Bu tarz sorular dikkat isteyen sorulardır. Böyle bazı öğrenciler sürekli bu sorularda hata yaptığından dolayı geçmek istiyor. Geçmeyin. Bu sorular dikkat isteyen basit sorulardır. Buna benzer MSÜ'de radyo sorusu, MSÜ değil pardon, TYT'de 2018 TYT'de çıkmıştı. Gençler ama MSÜ'de de gelebilir. Niye gelmesin? Aynı soruyu sorabilirler. Yani sadece sayılar değişik. Ki çok oluyor öyle. MSÜ'de cetvel değil de radyo değil de cetvel gelebilir. Tamam gençler. Hatta radyo da gelebilir. Radyoyu biraz daha afilli yaparlarsa. Çünkü 2018'deki radyo sorusu 2018 miydi? 2019 muydu? O radyo sorusu gerçekten güzel bir soruydu. Bazı öğrenciler yanlış yapmıştı. Çünkü neden? Hemen hızlı hızlı yapmak için dikkat etmemişlerdi. Bu tarz sorular dediğim gibi dikkat istiyor. Tamam gençler. Ben buradan bu denklemi kurarım. Bana ne demişti? Bir de iki cetvelde sağdan soldan bırakılan boşluklar eşittir diyor. O zaman ben şunu diyebilir miyim? Gençler. Şu kısım için. Şu kısım için. Şurası A. Burası A. Burası A. Ve burası da A. Kaç tane A yaptı? 4 tane A. Kaç santim? 10, 10 daha 20. Eşittir. Alttaki B, B boşlukları yok muydu? 2B olacak. Artı 20 değil mi? Evet hocam. 20'ler birbirini götürürse 4A eşittir 2B çıkmadı mı? 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman 2A eşittir B çıkmayacak mı? Aynen öyle. Gel o zaman ben B gördüğüm yerde şu üstteki denklemde yerine yazarsam gençler A artı 6 eşittir 2A artı 5,6 olmayacak mı? Aynen öyle. Bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa. A buradan gençler. Ne gelir? 0,4 gelmez mi? Aynen öyle. Bitti mi? Bitmedi. Bana ne soruyor? 3 cetveli yukarıdaki gibi hizalarsak uzunlukları aynı olduğuna göre kalemin boyu kaçtır? Şimdi kalem neydi? 6 vardı burada, bir de A'mız vardı. A zaten belli. Yani 6 artı 0,4 yaptığımız zaman 6,4'e eşit olmayacak mı? Olacak. Yani cevabımız ne? Ceyhan. Hocam sağlamasını da yapın. Yani B'de de aynı çıkacak mı? Çıkar hocam. B'miz ne? 2A değil miydi? A'mız neydi? 0,4. 2A'mız o zaman 0,8 olmayacak mı? Yani B eşittir 0,8 olmayacak mı? Olacak. B'deki cetvelin ölçtüğü neydi? 5,6. 5,6 artı 0,8 yaptığımız zaman bu da 6,4'e eşit olmayacak mı? Olacak. Yani kalemin boyu her iki cetvelde de 6,4 çıktı. Çünkü zaten